Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar. Bugün biraz Hollanda'nın seçim sonuçlarından bahsetmek istiyorum. Mültecilere yaklaşımdan bahsetmek istiyorum. Bu yeni partinin. Hollanda genelinde mültecilere bakışın nasıl olduğundan biraz bahsetmek istiyorum. Ve bunun nasıl değişebileceğinden, bizleri nasıl etkileyebileceğinden bahsetmek istiyorum. Bunlarla ilgili fikirlerimin oluşmasında henüz bu hafta pazartesi günü katıldığım bir panel çok etkili oldu. Bu panel şöyle bir paneldi. Dediler ki bu Hollanda'nın en büyük mültecilere yardım sivil toplum kuruluşu var. İsmi VVN, Vluchtelingenwerk. Bunlar dediler ki biz 3 yıllık bir plan hazırlıyoruz mültecilere yönelik ve işte eğitimli C1 seviyesinde İngilizce bilen mülteciler arıyoruz. Ben de buna başvurdum ve dediler ki tamam, siz kabul edildiniz. 18 kişi yaklaşık 15-18 kişi. Siz gelin, bir panel oturum gibi konuşacağız. Biz mülteciler olarak deneyimlerimizi paylaşacağız. Ve onlar da bizim deneyimlerimizden biz neleri doğru yapıyoruz, neleri yanlış yapıyoruz, mültecilere ne konularda yardımcı olabiliriz. Bunlarla ilgili fikir sahibi olacaklardı. Sadece bize de sormuyorlar. Bir gün işte mülteciler geliyor. Bir gün burada farklı kuruluşlar var. İşte KOA var, mülteci kamplarıyla ilgilenen birim ya da IND var. İşte onlar da birazcık daha bakanlık çerçevesinde bu süreci takip eden birim. Ya da işte bakıyorsunuz işte parlamenterler var falan filan. Bunların hepsiyle tek tek oturumlar yapacaklar ve kendilerine bir vizyon çizecekler. Çünkü neden bir NGO bunu yapar? Şimdi bu NGO diyorum, yani sivil toplum kuruluş diyorum ama Hollanda'nın sistemine bu VVN öyle bir entegre olmuş ki her kampta bunların ofisi vardır. Her belediyede ofisleri vardır ve insanlar oturumunu aldıktan sonra direkt buralara yönlendirilirler ve burada işte onların ev kontratları, faturaları, aile birleşimi olacaklarsa bunlar nasıl yapılıyor? Bunların hepsi bu organizasyon üzerinden olur. Öyle ki devlet bu organizasyona iş yükünün bir kısmını alması için güvenir. Yani sivil toplum kuruluşu, burada çalışan insanlar, gönüllü insanlar ama buradaki Hollanda'daki mülteci sisteminde, iltica sisteminde önemli bir yere sahipler. O yüzden ben de bunların bir tane projesi var. Proje kapsamında siz kendi hikayenizi gidiyorsunuz, okullarda anlatıyorsunuz, şirketlerde anlatıyorsunuz bir mülteci olarak. Ben de bu projeye gönüllü olmuştum. O yüzden onların network'üne dahilim. Ben, böyle bir duyuru yapıldığı zaman da işte böyle böyle biz panel hazırlıyoruz strateji plan için. Bunun üzerinden başvurmuş oldum.
Ve Utrecht'teki merkezlerine gittim. Şimdi oradaki deneyimimden biraz bahsetmek istiyorum. Nasıl bir deneyimdi? Mültecilere karşı bakış açıları nasıldı? Ve benim daha da önemlisi diğer mültecilerden gördüğüm buradaki mültecilerin aslında sorunu ne? Hollandalıların görmediği sorun ne? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi gittiğim zaman şu noktada çok şaşırdım. Ve bütün şaşkınlığım <laughs> ondan sonra bunun üzerine bir şeyler tabii ki öğrene öğrene yavaş yavaş azaldı ve yerini o tamam burada biz bir sorun yaşıyoruz'a dönüştü. O da şuydu, gittiğim zaman oradaki katılımcıların diyelim ki tam sayısını bilmiyorum, hatırlamıyorum ama 16 tane katılımcı var diyelim, çift sayı olsun, 16-18 tane kişiydik. Bu 16 kişinin yarısı Ukraynalıydı. 8 tanesi Ukraynalıydı. Mülteci dediğiniz zaman hatta orada işte Suriyeli bir kız da gelmişti. İşte onunla konuşurken ya dedi ha bu kadar mıyız falan diye bakıyor. Çünkü odada küçük. Ben de dedim hani daha fazla Suriyeli bekliyordun değil mi? O da evet evet falan yaptı. Çünkü mülteci dediğiniz zaman aklınıza gelen aslında işte Suriyeliler, Afganlar falan. Ama etrafına bakıyorsunuz hepsi sarışın, isimleri Olga olan falan filan kadınlar. Baktığınız zaman sizin genel mültecilere olan bakışınızdan farklı bir tablo vardı oradaki sınıfta. Yani ben tabii ki biliyorum hani çok fazla Ukraynalı olduğunu ama bu insanları bir şekilde kafamda sanki mülteci olarak düşünmemişim. Çünkü hakikaten onların farklı da bir statüsü var. Onlar bizim süreçlerimizden geçmiyorlar. Bizim gibi işte kamplarda kalmıyorlar, etmiyorlar. Onlara otomatik olarak oturum veriliyor. Onlar gidiyorlar, ailelerin yanında yaşıyorlar. Buradaki Hollanda'daki host aileler var. Ve işte işe girmeleri için onlara bir izin veriliyor. Bizden daha az hakları var. Onların çünkü oturum süreleri belli değil, vatandaşlık hakları yok falan gibi sıkıntıları var. Ya da aile birleşimi noktasında özellikle sıkıntıları var ki önceki hükümet bu yüzden düştü. Ukraynalılara aile birleşimi <laughs> vermek istemedikleri yüzünden düştü. Her ne kadar sanki mültecilerle ilgili genel bir sorunmuş gibi gözükse de aslında öyle değil. Ondan da biraz bahsedeceğim birazdan. Şimdi bu Ukraynalılar geldikleri zaman işte tabii ki tanışıyoruz, ediyoruz falan. İlk şu dikkatimi çekti. Şimdi ben dediğim gibi VVN'in bir projesi üzerinden, network üzerinden duymuşum böyle bir panel olacağını. 3 yıllık strateji planı için işte mültecilerin fikirlerini alıyorlar. O şekilde başvurmuşum.
İşte oradaki Suriyeliler gönüllü olarak işte translator, çevirmen olarak çalışıyorlarmış. Öyle başvurmuşlar. İşte benim gibi başka arkadaşlar, 3 tane daha böyle Türk vardı. İşte bir tane Türk yine benim gibi aynı projenin başka bir eyaletteki kolunda çalışıyormuş. Öyle gelmiş. İşte bir tane Afgan kadın, o da yine aynı şekilde çevirmenlik yapıyormuş Afgan İngilizce oradaki VVN ofisinde. O şekilde gelmiş. Yani hepimiz aslında Ukraynalı olmayan herkes VVN'in bir şekilde network'ü içinde bulunan, bu duyuruyu görüp gelecek olan insanlar. Ama diğer Ukraynalılara baktığım zaman bu insanlar aslında gönüllü değil. Yani VVN içerisinde gönüllü değiller. Şimdi bunu niye söylüyorum? Yani gönüllü olması mı lazım illaki böyle bir stratejik planda söz sahibi olması için? Hayır, ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Bunlar o zaman bu panel discussion'ı nereden duydu? Şuradan duydu. Bir şekilde bunların network'üne bu bilgi gelmiş ve farklı farklı birbirini tanımayan birçok Ukraynalılar başvuru yapmış. Ve bu Ukraynalılar içerisinde de, çünkü VVN oradaki panel tartışma oturum yapıyor ama hani mülteci sayısını da dengelemeye çalışıyor. O kadar yoğun olmuş ki bir 8 tanesi Orta Doğulu mültecilerden seçmiş. İşte 4 tanesi de bu arada Türk, 2 tane Suriyeli, bir tane Afgan, bir tane de Afrikalı vardı. Kalan 8 tanesi de Ukraynalı. Bu arada yine en fazla overrepresentation Türklerde. Bunun sebebi de şu zaten. Ona geleceğim. Biz birazcık daha bu noktalarda işte kendimiz dahil olduğumuz için, işte projelere dahil olduğumuz için, gönüllü faaliyetlerde bulunduğumuz için Türkler de birazcık daha fazla başvuru yapıyor ve Türkler içinden daha fazla insan seçiyorlar. Yani Ukraynalı eğer 8 kişi seçtilerse belki oraya 30 kişi başvurdu ve onların içinden seçtiler. Yani Afgan belki 3 kişi başvurdu, bir kişiyi seçtiler. Yani belki bir kişi başvurdu, bir kişiyi seçtiler. Anlatabiliyor muyum? Şunu demeye getiriyorum. Ukraynalıların bunların haberi olup gelmesi bile orada ciddi bir yoğunluk olduğunu size haber veriyor. Oradaki insanların bu şekilde katılım göstermesi. İkinci nokta şu, biz orada işte bazı senaryolar üzerinde işte VVN nasıl yardım edebilir, gönüllü kuruluşlar nasıl yardım edebilir noktasında mesela işte süreci geciken bir insan ne yapabilir, gönüllüler bu konuda nasıl yardımcı olabilir diye spekülasyon yapıyoruz. Ama Ukraynalıların böyle bir süreci yok. Ama biz bunun üzerinde konuşuyoruz, tartışmalar yürütüyoruz. Çünkü burada önemli işte kaç ay kampta kalıyorsun, kaç ay ev bekliyorsun. Bunların hepsi önemli süreçler olduğu için biz oradaki mülteciler olarak bu konuda fikrimizi veriyoruz. Aa evet, beklemek sıkıntılı, işte VVN orada Bakanlığı arayabilir, mail atabilir, bunlar yardımcı olabilir. Ama Ukraynalıların deneyimi bu değil. Çünkü Ukraynalılar zaten otomatik olarak geçici statü alıyorlar. Ondan sonra biz şey noktasında konuşuyoruz. Mesela işte sizin oturumunuz geldi, oturumunuzla ilgili ev, kira sözleşmesi, kontratla ilgili ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. VVN bu noktada nasıl yardımcı olabilir? Ama yine aynı şekilde Ukraynalılar evlere çıkmıyorlar burada. Yani ev hakları yok. Kendileri eğer kendi parasıyla kiralamak isterse belki kiralayabilir ama burada sosyal ev dediğimiz normalde mültecilerin hak kazandıkları ve birazcık daha ucuz olan ve kendileri aramak zorunda kalmadıkları. Çünkü burada ev sahibi de sizi beğenmesi gerekiyor falan. O süreçlere girmeden sahip olabileceğiniz o kiralık eve de girmiyorlar. Buna rağmen yani biz konuşurken Ukraynalılar inanılmaz fazla konuşuyor. İnanılmaz fazla dertleri var. İnanılmaz fazla çözüm önerileri var ve hepsi kadın. Hepsi kadın. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü Ukraynalı mültecilerin %80'i, zaten üçte biri çocuk. Kalan yetişkinlerin de %80'i kadın. Yani buraya gelenlerin %70'i 60'ı kadın, kadın ve çocuk ağırlıklı bir mülteci grubundan bahsediyoruz. Bunlar iyi organize olmuş, aslında kendi sorunlarını dile getirmeye çalışan insanlar. Zaten oradaki tartışmada da sürekli şunu söylüyorlar. Ya işte diğer mülteciler de öyle ama biz de çok eğitimliyiz. Biz master yapıyoruz. Bize yardımcı olsalar aslında biz burada kendimiz çalışabiliriz. Türkler de öyle. Yani Türkler de hep aynı argümanları kullanıyorlar ama gördüğünüz gibi mülteciler olarak bizi bir poşete koyuyorlar. Şimdi bunları niye söyledim? Biz bunlar hakkında konuşuyoruz ama Ukraynalıların meselesi bu değil diye. Sorun şu oluyor. Ukraynalılarla ilgili aslında politikalar üretilmemiş baktığınız zaman. Ukraynalıların derdiyle ilgili çok fazla web sitesi var, onları yönlendiriyorlar. Ama savaş bitince geri gönderilecek gibi düşündükleri için kalıcı çözümler vermemişler. Ve bu noktada orada tartışırken tartışırken şunu fark ediyorsunuz yavaş yavaş. Bu Ukraynalıların için aslında ortada VVN'in oradaki gönüllü kuruluşunda yapabileceği çok fazla bir şey yok. Çünkü baktığınız zaman bu insanlar normal süreçlere dahil edilmemişler. Yani normal sürece dahil edilmediği için bu insan ev çıkmıyor, bu insanın oturum gelmesi gibi bir derdi yok. Bu insan yani neyi bekliyor bunlar tam olarak? Bunlar sadece işte dertleri şu, işte biz aşı kartlarımızı eşleştirmeye çalışıyoruz. Arabayla gelenler arabasını kaydettirmeye çalışıyor. Bunun mülteci olarak gelenlerin deneyimleriyle alakası yok. Bu insanlar kendileri sınırdan dümdüz geçerek geliyorlar. Yani okyanusları açıp illegal yollarla gelen insanlar değiller.
Ama baktığınız zaman çok ciddi bir 100 bin tane insan var ve bu insanların geri gönderilmesi gerekiyor. Geri gönderilmediği takdirde bu insanlar hem işte Hollanda'nın sosyal bütçesine bir sıkıntı çıkarıyorlar. Hem zaten burada bir sürekli ev krizi var. Bu insanlara ayrıca ev bulmak gerekiyor. Bu insanlara aile birleşimine izin verirseniz bu insanların kocaları gelecek, işte başka daha büyük çocukları varsa çocukları gelecek, anneleri babaları gelecek, kardeşleri gelecek falan filan. Ve belki bu 100 bin kişi olacak 200 bin kişi. Bu noktada şunu fark ettim. Yani Hollanda'nın ciddi bir Ukraynalı mülteci sorunu var. Ve konuşulmayan bir mülteci sorunu. Ve ondan sonra gelelim bu aşırı sağ liderin seçilmesi hikayesine. Şimdi seçildiği noktalardan bir tanesi mültecilerle ilgili daha sıkı politikalar önerdi. Şu an iktidarda olan birinci parti. Ve o parti birazcık sağa yaklaşınca bu Wilders'ın partisi daha da sağdaydı. O ne kadar mültecilere vursa Wilders'ın kampanyasına destek olmuş oldu. Çünkü baktığınız zaman yani bir şeyin orijinali varken gidip siz çakmasına oy verir misiniz? İşte bu şey yapmak gibi. Siz Türkiye'de milliyetçilik yapıyorsunuz CHP olarak ama milliyetçilik gidiyor MHP'ye yarıyor. Çünkü MHP aslında milliyetçi parti. Milliyetçilerin yüzü MHP gibi düşünebilirsiniz. Burada da gidiyorsun sen ana akım merkez sağ bir parti olarak mülteci karşıtı söylemler geliştiriyorsun. Bu mülteci karşıtı söylemler aşırı sağ partiyi besliyor. Sen oradan oy çekeceğinle. Yani burada stratejikte bir hata yaptı. Şimdi baktığımız zaman bu peki partinin seçilmesi mülteciler hakkında ne söylüyor? Yani bu PVV Wilders hükümete geldi ve şimdi ne olacak mültecilerle ilgili? Öncelikle şunu söyleyeyim. Önceki hükümetin düşmesinin sebebi savaş mültecileri için ayrı bir statü vermek istediler. Savaştan kaçan mülteciler dediği Ukraynalı mülteciler ve bunların aile birleşimini sınırlandırmak istediler. Ve buna işte bir tane koalisyon ortağı izin vermediği için hükümet düştü. Ama bu Ukraynalılar özelinde bir politikaydı aslında. Bu bütün mültecileri kapsayan bir politika değildi. Yani burada ben kaç tane tartışma izledim. Ne zaman mülteci karşıtlığı ile ilgili konuşulsa sanki işte Orta Doğulu mülteciler, işte Kuzey Afrika'dan gelen mültecilerden bahsediliyor gibi. Ama aslında şu an Hollanda'nın çözmeye çalıştığı sorun Ukraynalı mülteciler. Bu insanların kalacak oturumları ne kadar uzatılacak bu belli değil. Bunlar eve alacaklar mı belli değil. Bu insanlar işte ileride üniversitelere başlayacaklar mı, nasıl olacak? Bunlar belli değil. İşte bunlara Hollandaca kursları verilecek mi? Hollanda'ya entegre edilmeye çalışacak mı? Belli değil. Bu insanların aileleri gelecek mi belli değil. Burada ciddi bir kriz var. Ama sanki bu gelip iltica etmiş, kapıdan bütün bu süreçlerden gelmiş insanların sorunuymuş gibi söyleniyor. Çünkü hakikaten Ter Apel'de de ciddi bir yığılma oldu.
Burada çok ciddi bir algıda farklılık var diye düşünüyorum. Ve bu seçim boyunca da doğru düzgün konuşulmadı. Aslında bu Ukraynalıların geri dönmesi Rusya-Ukrayna savaşının bitmesiyle alakalı. Ama bu Rusya-Ukrayna ile ilgili Hollanda ciddi bir politika geliştirmedi ya da seçimlerde bu söylem öne çıkmadı. İşte evet biz Rusya'yı yenmeliyiz ya da Rusya ile Ukrayna arasında bir barışın tesis edilmesine ön ayak olmalıyız. İşte Ukrayna'ya şu kadar yatırım yapmalıyız ki bu mültecileri geri gönderebilmeliyiz diye hiçbir şeyler söylenmedi. Sadece ciddi bir işte mülteci krizi var. İşte illegal mülteciler geliyor. İşte bunlar ekonomimizi sömürüyorlar. Bunlar gerçek mülteci değil. Bunları geri göndermemiz lazım. Ama geri göndermen gereken asıl 100 bin kişilik Ukraynalı mülteciler, bunlar konuşulmadı. Ve benim orada panel discussion'da anladığım şuydu. Onlar diyorlar ki ya bize işte orta yol bir şey bulmanız gerekiyor. Biz burada kalmak istiyoruz. Biz buraya entegre olmak çok önemli falan. Geri gitmek gibi bir şeyleri yok. Bakın 2 yıl olmuş Ukrayna'dan çıkmışlar. Bir de Ukrayna'yı seviyorlar ve kendi aralarında da organizeler. Kesinlikle Ukrayna milliyetçisiler. Yani şey gibi değil. Yani mesela Suriyeli birisi Esad'ı eleştirir mesela. Türkiye'den çıkan birisi Erdoğan'ı eleştirir. Orada gelmiş bütün Türk milliyetçileri mültecileri eleştirir mesela. Orada Afganistan'dan kaçan biri Afganistan'ı eleştirir. Ama bunlar Ukrayna'yı falan hiç eleştirmiyorlar. Yani kendi ülkeleriyle sıkı bir bağları var. Hani eleştirmekten kastım illa Ukrayna kötü desin demiyorum. Ama kendi ülkesiyle hala ciddi bir bağ hissediyor. Ama kendi ülkesine de dönmek gibi bir niyeti yok. Bu ciddi bir problem. Çünkü bu insanların entegre olması hem daha sıkıntı hem 100 bin kişilik bir bulk birlikte gelmişler. Bu insanlar çok ciddi bir komünite. Bu insanlar birbiriyle organize bir şekilde sürekli haberleşiyorlar. Bu insanlar işte bir etkinlik olduğu zaman oraya geliyorlar. Sosyal yardım olduğu zaman birbirlerine haber veriyorlar. Bundan faydalanıyorlar. Ya bu bütün aslında mülteci networkleri içerisinde böyle yapılır. Biz kendi aramızda da böyle yapıyoruz. Ama biz bu kadar kalabalık değiliz. Ve biz sistem içerisinde yani seneler içerisinde işte entegrasyonu yolu belli olan, işte belediyelerle ilişkileri olan, okuyan, eden insanlarız. Ukraynalılar gibi gelip bize her şeyimiz bulun, buyurun gelin burada bu ailelerin yanında kalacaksınız, işte bu da size oturumunuz denmedi. Yani bizim için bu mülteci olmak daha kıymetli bir şey yani. Ama bu insanlar için hem kendilerine bir hak görüyorlar. Ya işte ben savaştan kaçtım. Ya oradaki kadın kaç kere söyledi ya ben Ukrayna'da daha iyiydim. İşte bizi anlamanız lazım falan. Ya kardeşim biz de aynı durumdayız. Ya bir de kendilerini çok özel bir yerde konumlandırıyorlar. Ya biz bu Orta Doğulu mülteciler gibi değiliz diyor. Yani o oturuma gelmiş herkes eğitimli kardeşim. Oradaki Suriyeli kızlar da eğitimli. Orada Afgani kadın da İngilizce konuşuyor. Yani senden daha iyi İngilizce konuşuyor. Ama sen kendini daha iyi bir yerde görüyorsun. Bu bana birazcık problemli geliyor.
İleriki dönemde bununla ilgili ne yapacaklar? Öncelikle bu sorunu tanımaları lazım. Bence bu sorunu tanımadılar. Mülteci akımını kesinlikle durduramazlar. Biliyorsunuzdur belki İtalya'da Meloni diye bir lider seçildi. Aşırı sağcı. O geldiğinden beri düzensiz göçmen sayısında artış oldu. Bu hukuki bir prosedürdür. Yani right to seek asylum var. Her insanın iltica etme hakkı vardır. Bunun önüne bir şey koyamazsınız. Biz artık hani bu iltica hakkını almıyoruz diyemezsiniz. Zaten o yüzden İtalya ne yapıyor? İnsanlar gemiyle gelmesin, başvuru yapmasınlar diye uğraşıyor. Bu noktada bazen başvuru yapan insanları bile itebiliyorlar. Bu Yunanistan örneğinden yola çıkabiliriz. Hollanda'nın böyle bir şey yapma lüksü yok. Yani Hollanda Almanya'dan mı gelmiş olan adamı geri itecek? Ya da Belçika'ya mı geri adamı itecek? Nereye itecek yani? İngiltere'ye doğru mu itecek? Uçağa bindirip mi gönderecek insanları? Uçağa bindirip gönderemez. Bu direkt hani Yunanistan ne yapıyor? Maskeli adamlar tarafından pushback yapıyor. Hani bir insanı başvuru yaptıktan sonra uçağa bindirip göndermek çok farklı bir şey. O noktada mülteci krizini Wilders çözemez. Ama aşırı bir sağ yönetim olduğu için ve halkı bir şekilde ikna etmek için, yani tatmin etmek için bizim haklarımızda kesinlikle bir azalma olacak. O Hollanda'da belki artık sosyal evler vermeyecekler. Belki daha az destek verecekler. Belki işte kampların sayısını azaltacaklar. İnsanlar çok kötü koşullarda yaşamaya başlayacak. Belki bütçe kesintileri olacak. İşte kampların fiziki şartları ağırlaşacak. Mesela işte ısınmak için yeterince bütçeleri olmayacak kampların. Yeterince personel olmayacak. Süreçler çok çok daha fazla uzayacak. Bu kendi içerisinde süreç uzayınca o kamplarda daha fazla kalman gerekecek, daha fazla bütçeye ihtiyaç olacak. Bu kendi içinde bir sürü problem oluşturacak. Belediyeler almak istemeyecek belki mültecileri. Merkezi hükümet de zorlamayacak o belediyeleri almaması için. Ama bu mültecileri nereye koyacaksınız? Bu noktada bence Avrupa Birliği'ni suçlayacak Wilders. Bu mültecileri niye kabul ediyoruz? Bu sınırları niye koruyamıyoruz diye. Ve yükselen bir Avrupa düşmanlığı görmeyi bekliyorum. Çok sürdürülebilir bir hükümet kuracağını beklemiyorum. Ama ciddi politikalar üretmesi gerekiyor. Ukrayna, işte Rusya savaşı ile ilgili, mesela Filistin, Gazze ile ilgili politik bir takım hani güvenceler verilmesi gerekiyor. Yani çünkü buradaki göçmenleri rahatsız ediyor. Özellikle Wilders gibi işte aşırı sağcı bir lider de burada başa geçtikten sonra yani insanlar kendisini kötü hissedebilir. Bu noktada ya sen daha fazla polis kullanacaksın, şiddet kullanmaya başlayacaksın, insanları tutuklamaya başlayacaksın ki Hollanda'da yapılmayan şeyler değil bunlar. Yani polis şiddeti de hiç olmayan bir ülke değil.
Bu noktada biz kötüleşmeler göreceğiz ama bence şu an gerçekten sorun gerçek bir mülteci sorunu olmadığı için, yani gerçekten işte Orta Doğu'dan gelen insanların sorunundan ziyade Ukraynalıların sorunu olduğu için ve bu bu şekilde kabul edilmediği için sorunu çözmek için Ukraynalı mültecilerle uğraşması gerekiyor ama bunu dile getirmiyordu. Burada bence bir güvensizlik oluşturacak Wilders'ta. Ve ben Hollanda'da zaten 2-2,5 yıl sürüyor hükümetlerin ortalama süresi. En yakın zamanda düşeceğini düşünüyorum hükümetten ve yine ana akım bir parti tekrar hükümete gelecek birazcık daha gerçekçi politikalarla. Şu sıralar açıklamalara baktığımız zaman Wilders'ın partisi Dilan Yeşilgöz'ün partisiyle, yani FVD önceki Mark Rutte'nin partisiyle aynı koalisyonda oturmayacak gibi. Çünkü Dilan Yeşilgöz ben dışarıdan desteklerim ama kabinede oturmam dedi. Ya buna baktığımız zaman aşırı sağ bir kabine olacak. Ve büyük ihtimalle Dilan Yeşilgöz de aşağı yukarı şunu gördü. Ya bu insanlar zaten sorunları çözemeyecekler. Bu Ukraynalı mülteci sorunu zaten çok sıkıntı bir sorundu. Biz bunları bunların üzerine yıkalım. Bunlar da bunları çözemesin. Halk da bunlardan ya bunlardan da bir şey olmuyor desin. Sonra tekrar nasıl 13 yıl boyunca FVD yönettiyse tekrar merkez bir koalisyon oluşur diye düşünüyorlar. Ki ben de aşağı yukarı böyle düşünüyorum. Çok ciddi hak kayıplarına uğramayacağımızı düşünüyorum. Ama belli de olmaz. Bununla ilgili tekrar belki yeni bir video yapabilirim. Ama şu noktada Wilders seçildi. Mülteci karşıtı, İslam karşıtı bir adam. Ama İslam karşıtlığı işte burada hukuki bazı güvenceler var. Mülteci karşıtlığı da şu an Ukraynalılar asıl sorun. O yüzden aslında asıl sorunu çözmek için bu adamın Ukraynalılarla uğraşması gerekiyor. Orta Doğu'dan gelen Müslüman mültecilerle değil diyeyim. Ve buradaki gerçeklik ve ne vaat ettiği uyuşmadığı için biraz zorlanacak diye düşünüyorum diyeyim ve kapatayım. İyi akşamlar, iyi geceler.